Arkadaşlar önceki videomda, bir önceki videom vardı. Kanalıma gidip bakabilirsiniz. Bir önceki videomda Barbie Extra diye bir şey Barbie almıştım. Kargo gelmişti görüyorsun. Gördüğünüz gibi. Ve ben onu hazırladım. Altını değiştireceğim demiştim. Altı burada. Onu değiştirdim. Pek beğenmedim çünkü. Ee, şuradan bir dakika. Şuradan şöyle oldu. Saçları çok uzun. Vallahi şort gözükmüyor. Ee, böyle oldu arkadaşlar. Şöyle bir şort. Saçlar böyle. Arkadaşlar şurada iki tane pembelik var. Ben onları şöyle önüne geldiğinde daha şirin buldum. Bakın istiyorsanız siz de. Ama şu şuraya takılmış. Kocaman da küpe yapmışlar. Çok şirin. Bakın arkadaşlar şurada iki tane pembelik var ya, onlar öne geliyor nedense. Ama çok şirin buldum ben bunu. Ceketi falan da çok şirin. Vallahi bayıldım. Birazcık daha vardı galiba, biz onları da alacağız. Bütün Barbie Extra koleksiyonu tamamlamak istiyorum ben bundan sonra. Çünkü mükemmel arkadaşlar. Bayıldım ben buna. Neyse sonraki videomda görüşürüz. Bay bay.